28 yaşında bir kadındı. Çocuğuyla kurmaya çalıştığı bir hayatı, umutları, hayalleri vardı. Evlatlarının gözü önünde güpegündüz sokak ortasında hem de bir zamanlar kocası için atan kalbine yine kocası tarafından defalarca bıçaklanarak öldürüldü. Hadi artık dilimizin ezberlediği cümleyi söyleyelim mi? Bir kadın cinayeti daha.
Çığlıkları tüm sokağı inletti ama fayda etmedi. Bir kadının ismi daha kadın cinayetleri listesine eklendi.
Artık yeter. Her gününe keder iliştirmek neden? Aman gözükmesin beden. Zaten kadın doğmak suç ve hep ödeyecek bedel. Hep doğuracak erkek ve de hep yapacak yemek, Allah Allah. Sen kadına sahip falan çıkma, dokunma yeter. Otur evde çalışma deyip hatta okuma bir şey. Özgür iradesiz erkek hegemonyalı bir toplum oluşturup onlar aşkı beklediler. Kimileri ülke sevip kadın katlettiler ki yeri gelince onlar vatan deyip savaş verirken parlamenter sistemler bedenlere maaş verip tecavüzü haklı kılan cübbeliler beslediler. Kız çocuğunu evlendirme, bırak oyun oynasın, yok başlık parasıyla tarla satın alacaksın. Evlenmezse evde kalmış boşanmışsa dul, kahkahası ayıp onun üstte namus yaftası. Her haftası her pazarı dört duvara hasret, her cumartesi istiklalde evlat bekleyecek. Ancak cehennem ağlayıp da gözyaşını kendi silen annelerin kalbinin tam üstünde. Artık yeter. Artık yeter. Artık yeter. Artık yeter. Gazete, televizyon, reklamlar, sözde onlar medeni, aslında meta kadın bedeni. Alıp satan bile varken işte budur sebebi. Kimse özgür değil ancak o iki kat köledir. Öyle özgür olmaz görünmesin saçın teli, hatırlarsan bak gör İran'daki kadınlara. Sapık değil de mağdur yadırganan, başka şansı yok çünkü yaratılmış kaburgadan. Kim ister bir çocuğun dört tane annesi ve kadın doktor yok diye hastalanıp ölmesi. Aşık olmak serbest ama insanlar görmesin. Toprakta vücudunun taş gelmeyen bölgesi ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen yaşam hakkı kendi ellerinde değil, sorma neden. Yaşamın ve kavganın yarısı. Mutlu olsun günün fıtratında olsun, ölüm değil mücadele. Artık yeter.
İçerisinde parçalanmış kadın cesedi bulundu.
Artık yeter.
Kocası tarafından sokak ortasında Kalbine defalarca saplanan
Artık yeter. Artık yeter.
Eşinin ailesinden alınan bilgiye göre
Artık yeter.
istediğini söyledi ancak kadın
Artık yeter.
Öldürdükten sonra
Artık yeter.
19 yaşında bir üniversite Kıskançlık krizine giren sevgili
Artık yeter. Artık yeter.
Can
Artık yeter. Artık yeter.
Eşi tarafından kurşun yağmuru.
Artık yeter.
Son sözler, son bakışlardı bunlar.